Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Bahadır. Bugün e, thresh oynuyoruz. Abi bugün thresh oynuyoruz da bizim adam öldü. Bari pasifini alayım ya, öleceğim de. Onu da alamadım. Thresh güçlü arkadaşlar. Thresh denen şampiyon bayağı güçlü olduğu için her türlü toparlayıp halledebiliriz. Şu yükleri de toplayalım yerden. Bu yükler bize hem zırh hem de A P veriyor. Bunları toplamamız gerekiyor. İkinci E açayım. Yükleri toplamayı unutmayın yani, bayağı önemli. Ezreal'ın skill'leri beni benden aldı. Tamam, skill falan iyi atamıyor. Anivia bir tık iyi oynuyor. Onu da hallederiz şimdi. Burada mı bu adam? Base'e bir basalım. Tam burada değil. Çok güzel toparladık hemen. Yükleri aldık. Bakalım. Tutup çekebilirdim aslında oradan da. Yükleri alalım ya. Okey. Şunu öldür. Şunu keselim hemen. Mion'un öldüğünü gördüm. Orada hemen attım arkadaşlar. Dur bakayım. Yok, buna bir şey yok.
Aa, tutsaydı çok güzel olacaktı ama tut-, tutmadı. Hop, buradan yakaladım. Çok güzel. Bayağı yaklaştı bize nedense, anlamadım yani. Sanki E'miz yokmuş gibi. Koreli base'imizi de atalım. Yok. Adam nasıl geldi bu kadar hızlı? Öyleli bayağı olmuş. Sinirli sinirli bak nasıl koşuyor. Nasıl koşuyor. Bu arada ben A D C'de oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. A D C ve O P şampiyonları oynamaya başlamak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Meta'daki O P şampiyonların böyle bir serisini çekeyim. Her yamada farklı farklı şampiyonlar oynayabiliriz böylece. Her yamada farklı bir şampiyon O P oluyor. Hepsini sırayla oynarız. Böyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Onları yorumda belirtirseniz sevinirim yani. İstiyorsanız yazabilirsiniz. Kindred yakalandı abi orada. Tamam, yükünü aldı, rahatlamıştır içi. Burada bekleyelim, adamları zonlamamız lazım. Tam çık geri. Bir şey geliyormuş bize. Rakipte daha pırıltı yok. Biz burayı çok rahat kazanıyoruz. Bunu da kes. Bak az daha doğuyordu. İlkinde bırakmadım. Bu sefer bıraktım. İlkinde hem bir leveliz ya, bir levelde kesmek zor oluyor adamı. İyi oldu. Kindred biraz trollüyor gibi. Bunları aslında bir tur daha kesebiliriz. Yok. <clears throat> Böyle yüklerimi alayım ben. Ben az önce statiği mi aktif çalıştırdım? Aa, tamam yok ya. Lan ne yapıyorsun? Dur bakayım, bunları burada çekebiliriz. Aa yok, Lee Sin geliyor ama kestik biz bunları. üç ve iki keseriz.
Kanka sen onu nasıl yaptın ya? Nasıl başardın onu? Buna da geliyorum. Kestik, onu da kestik. Minyon blok yedim ya. Tamam, okey, süper. Buraya vurma. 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 Burayı dondursun bizim adam. Evolve mu aldı bu? Aa, şey aldı. Tamam. Q, Q'yu şey yaptı herhalde. Bunları bir yakalayalım gene. Enselerinden tutup çekelim bunlara. Bu ne girmiş Allah aşkına? Değilsin de trollüyor. Aa, ne oldu? Bir tane daha vuramadın mı ya? Ben de vuramadım, o da vuramadı. E attı adam. Enivia nerede? Enivia'yı göremiyorum. Ben mi kaçırdım acaba? Biz yine bota gidelim. Bottan ilk kuleyi almamız gerekiyor çünkü. İlk kule dört yüz gold. Aman diyeyim, aman diyeyim. W gelmeden çok bir şey denemek istemiyorum. Orada olduğunu biliyordum da tutmadı işte. Kanka sen neler yapıyorsun? <clears throat> Bizim adam kendi başına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben, benimle oynaması lazım. Biraz hata yapıyor. Abi her hiçbir şey tutmadı ya. Gerek yok ama. Çok öndeyiz çünkü. <laughs> Duran adama Q tutturamıyoruz ama şey tutturuyoruz. Ne denir ona? Yaşayan adamı tutturuyoruz. Tamam ya, öleceksin. İlk vuruş bu arada çok troll ya buna. Ezreal'a. Ezreal ilk vuruşta oynanmıyor yani. Sıçra atacağım da E'si var. Bunları keselim aslında ya. Keselim. Lan W, W'ye gelemedin mi?
W biraz şey oldu galiba. Acemi W'su mu oldu, adam mı basamadı? Biz burayı bu arada alamayız ya. Anivia'yı ben tutmam lazım. Yok yok. <laughs> Nasıl W'ydi lan adam? Herkes bize geliyor. W biraz geç attım galiba ya. D'sin nereye gitti? Nice. Q tutturdum bir daha Q atmak için. Aa. Tamam okey, kestiler. Savaşta aslında yük toplamamak lazım ya. Oy bu ne? Bu ne? <laughs> Abi bu Q neydi? Bir tane daha mı atsak acaba öyle? Ya, ya sen de gidersin oralara, sağlara sollara. Abi efsane Q'ydu bu arada. Ha, tamam okey. Çıkalım çıkalım. Her zaman tutmuyor işte ama Ezreal tahmin ettik. Hayır ya, koruyamadım. Hayır hayır hayır, ne basacağım? Demir solar falan olsa basardık da. Anla ki ya. Baron'a gidelim mi? Baron'a gidelim bence. Ah, E tutturamadık abi. Adam kayıyor durmadan. Ben buradan Anivia'ya bakacağım. Ölme ona. Ultisi var, ölmez de. <clears throat> Anivia farmlıyor abi. Anivia.
Ay ya hayır ya. Duvar attı. Kesiyorduk sola da olmadı. Bu meta hala bitmedi. Elim çarptı elim. <clears throat> Koşalım buradan. Oy. Abi o da tutsa. Adam milyonun arkasından falan çektik herhalde ya. <laughs> Abi herkesi çekiyoruz. Böyle bir şey var mı? Hayır ya. Kesme oğlum adamımı ya. Üzüldüm işte. İşte buna kaza derim. O ölecek ya. O ölecek. Oyun oyun çok da önemli değil şu an. Aa ölmese yatıyordu aşağı benimki ya. Ultisi var. Oğlum senin durmadan ultin mi var? Anlamadım ki çocuk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.